Melon ordusu. Melon ordusu versus robot ordusu. Ama biraz robotlar az gibi. Robot ordusu geldi. Ve biraz daha robot geliyor. Selamun aleyküm. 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 Allah. Ve savaş başlar. üç iki bir başladı. Beyler yaldırın yaldırın. Allah. Beyler ben bunun üstüne çıkacağım. Ben şöyle bunun üstüne çıkayım. Patron benim çünkü. Allah bizi sizi yeneceğiz. Hayır oğlum. Hop şöyle. Hoppala. Şöyle. Şimdi şuna vakti. Allah. Allah. Alın lan. Oo, oğlum ben sizin üstünüze atlayacağım. Bu kadarlık yeter. Allah Allah uçuyorum. Gel lan. Aa, Allah. Aa. Gel lan buraya. Bam. Aa, al. Al lan. Al. Al. Aa, Allah. Al. Aa, bana hiçbir şey yaramaz. Al bakayım. Aa, ay Allah. Al bakayım. Lan ben bu buradan çıkamıyorum. Sinek şunları. Şimdi yine lan yine tank geliyor. Dı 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 dı. Oğlum lan. Aa. Siz de dalın beyler. Dalıyorum. Allah. Ben de dalıyorum. Hop.
Bir tane daha geliyor. Allah. Gelin lan. Hoppala. Aa. Allah. Aa. Kendimi animal basayım da gör. Aa. Hop. Gel bakayım kendine. Regen. İyileştir beni Regen. Allah. Şimdi öldünüz. Hı, al. Aa, gel lan buraya. Aa, Allah. Gel lan buraya. Aa. Aa. Gelin lan. Al. Al. Aa. Al lan. Oğlum gel lan. Ben de uçarak geliyorum. Biz <coughs> Biz de uçarak geliyoruz. Allah. Aa. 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 Beyler silah çıkartarak. Kılıç. O. Aa. Okul. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Herkese merhaba, günaydın. Sen aklını kaçırmışsın.
Bu reklamı geçtikten sonra videoya devam edebiliriz. Videomuza devam edebiliriz. Allah Allah Allah. Aa, aa, ya, aa. Hayır kardeşim. Kardeşimi öldürdünüz demek. Aa. Aa, Allah. Allah. Aa. Aa. Beyler bizim kazanmamız lazım. Koşun. Allah. Beyler dalın. Allah. Beyler dalın. Allah. Bam. Hayır dur. Hayır. Aa. Aa. Oğlum.
Allah! Aa! Allah! Aa! Aa! Oğlum! Bam! Dal! Hoppala! Ben kaçar şimdili. Şimdi. Oğlum. Ben şöyle gidiyorum. Gitme zamanı şöyle. Uçuyorum. Aa, bana hiçbir şey yaramaz. Aa! Alın lan. Aa! Aa! Lan kime artistlik yapıyorsunuz? Aa! Aa! Gel buraya. Gelin buraya. Allah! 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 Beyler tank geldi, şunu fırlatın. Hayır. Aa. Beyler şunu fırlatın geriye. Allah. Aa. Aa. Alın lan bam. Alın lan. Aa. Oğlum. Lan oğlum siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Hiçbir şey zannediyoruz ulan. Biz kendimizi kral zannediyorsun, zannediyoruz. Hayır. Ha ha ha. Ha ha ha. Allah. Allah'ım. Aa, tekerlek. Hop şöyle. Allah beyler. Dikkat edin, ben kaçıyorum. Allah. Sonunda kurtardım beyler. Allah. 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 Allah'ım. Allah. Allah.
Allah! Aa! Aa, hayır! Of! Oğlum ne oluyor şu an, bir kaos yaşanıyor. Beyler dalın! Dalın! Beyler artık ben dalıyorum ya. Bunlar nasıl bir şeymiş, dalıyorum ben beyler. Allah! Lan baskın attı birisi. Gelin lan buraya. Ha ha, gelin lan. Lan Allah. Aa! Aa! Allah. Çok sinirlendim şimdi. Aa, Allah. Allah lan. Aa! Yeter artık. Oğlum ne oluyor? Ve şu an çekişmeyle gidiyor. Aa, gel. Oğlum dalın. Dalın. Aa! Beyler şöyle dalın beyler. Dalın. Allah! Allah uçan seçme. Aa, oğlum. Aa! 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 Oğlum ben dalıyorum şuna. Aa! Beyler Immortality basmamız lazım. Evet. Beyler ben çok güzel bir şey yapacağım. Ne yapacaksın? Beyler. Onun biz... Bir dakika, onlara bir tuzak kuralım oğlum. Bizim beynimiz yok. Aa doğru, tuzak kurak. Oğlum ne tuzağı, ben hallederim bunları. Allah! Koş! Hop! Allah! Allah! Beyler ben istediğim kadar dalacağım. Beyler! Allah! Aa! Şimdi. Allah! Puh! Allah! Pum! Pum! Allah!
Allah! Allah! Allah! Aa! Aa! Ne yapıyorum oğlum? Aa! Gel lan buraya. Aa! Beyler koşun. Ve kazanan oldu Melon oldusu. Yes! Tabii siz böyle ölürsünüz robotlar. İkinci bölüm futbol. Hem de ikinci futbol bölümü. Şimdi başlıyor. Biz başlıyoruz. Tamam. Şimdi başladım. Lan ver lan topu. Hop. Aa. Ben gidiyorum. Hop. Şöyle. Aa. Aa gel. Hayır dur. Oğlum. Dur. Şöyle. Buraya fırlattım topu. Allah bam. Kaleci. Allah. Lan. Lan. Ve gol oluyor. bir sıfır. Ya Dragon ne yaptın ya? Şimdi bizden başlıyor. Allah. Allah dur bekle. Aa ne yapıyorsun Dom Tomato? Dur ben gideyim şöyle. Aa. Aa. Oğlum. Atacağım. Aa. Ee. Hayır gol atamazsınız ve Korn kendi kalene atıyor. Ya Korn ne kadar beceriksiz bir kalecisin. Ya ben ne yapayım? Aa uçuyorum. Durun. Ben kaleci olayım ya. Kale değişikliği. Beyler ben de orta saha o zaman. Kim başlıyor? Bilmiyorum. Ben şöyle geçeyim. Bence biz başlıyoruz. Evet biz başlıyoruz. Aa ne oluyor? Uçuyorum. Skish Gamer uçtu. Ya beyler uçuyorum ben. Beyler.
Oha, havadan geldim. Beyler şu an bana ne oluyor? Yine başlıyoruz. üç, iki, bir başladık. Beyler durun. Başladık. Oğlum şöyle ben topu alayım. Hayır ben alacağım. Hop. Şöyle. Aa. Aa. Hop bende top. Gidiyorum. Lan bir şey olur yapın. Oğlum ben çok iyi bir şey yapacağım. Hop şöyle. Ve aa. Aa. Çekil lan. Ve gol oluyor mu? Aa. Aman. Hayır gol olmuyor. Beyler tutun. Hoppala. Allah. Oğlum ben şu topu alacağım. Aa. Beyler ben şöyle bir şey yapacağım. Hop. Hop. Oğlum. Şöyle. Lan havaya uçuyorum ben. Böyle bekleyin. Şöyle. Lan. Lan. Ve gol olmuyor. Direkten dönüyor. Aa, son anda kurtardım. Ve gol. Beyler tutun. Ah gitti. Ve top dışarı gidiyor. Beyler şöyle geçin. Oğlum ne oluyor bana? Bu gol sayılmaz bu arada. Beyler ne oluyor bize şu an? Hmm. Demek ki bebekler sporu. Birisini kaçırsam çok rahatlayacağım. Mesela şu cornu. Ne oluyor lan, ben hareket etmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Ne oluyor lan? Aa. Bir dakika, arkamdaki kim? Aa. Sen de kimsin böyle? Sana dondurma vereceğim. Dondurma mı? Evet. Yey, çok mutlu olurum. Hemen beni götür. Tamam, gel buraya. Aslında seni kaçıracağım. Ne kaçıracak mısın? Evet, gel benim. Aa!
Ve fark etmemişlerdir. Oğlum bir çıl çıldırma sesi duydum lan. O ses neydi? Oğlum hiçbir şeydir ya. Sen onu boş ver. Sen onu boş ver ya. Oğlum hiçbir şeydir o. Sadece yani sokaklarda koşan bir çocuklardır. Evet, haklısın, evet onlar olabilir. Neyse bir, bizim maçımıza bir devam edelim. Evet devam edelim bence. Oğlum ben bir şey fark ettim. Ne? Oğlum corn yok. Be, cornun kardeşi yok. O cornun kardeşi kaçırılmış olabilir. Oğlum boş ver ya, biz maça devam edelim. Evet. Birazdan kurtarırız. Beyler ben başladım bile. Hoppala. Lan oğlum. Hayır gol atamazsın. Ve gol. iki bir. Ya of ya o beyler. Size çok güzel bir gol atacağım lan. Gidiyor. Gidiyor. Top gitti. Hayır gol almasın. Son anda zihin gücümle kurtardım. Ve hayır ben kaleye geçeceğim bu sefer. Ve daha sonra ise Squish Garden ne yapar? Bunu izleyin. Allah! Lan! Aa! Aa! Kimdi size topunuz ha? Onlar daymış ve ve gol! Mükemmel bir gol oluyor. Kale uçuyor. Ne oluyor? Beyler biz bence oynayak yine de biraz sonra. Beyler koşun. Hop şöyle ben alayım. Heh, şimdi başladık. Hop şöyle gidelim. Allah! Lan tutmam lazım kaleyi. Hop tutarım böyle işte. Bum! Hayır tutun beyler. Allah top gidiyor. Top gitti beyler.
Beyler top gitti. Bu topu ben şöyle geri getireyim. Lan ne yaptın Squishcard? Oğlum bence bizim maçı sıfırlayak ya. Neden söyleyeyim mi? Çünkü corn'u bulmaya çalışıyorum. Corn'u bulmaya gidelim bence biz. Corn'un kardeşini, evet ya. Ve ikinci bölüm ve futbol iki, futbolun ikinci bölümü burada bitiyor ama kaçırıldı cornun kardeşi ve üçüncü bölümde cornun kardeşini bulmaya çalışacaklardır. Bu bir ipucudur. Görüşürüz.